Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsveç'in NATO'ya katılmasını öngören protokol görüşmeleri ertelendi. Bartın Dışişleri Komisyonu, İsveç'in NATO'ya katılımını öngören protokolde dahil olmak üzere 8 adet anlaşmayı görüşmek üzere toplandı. İsveç'in NATO'ya katılımını öngören protokol görüşmeleri sırasında AK Parti İstanbul Milletvekili Seda Gören Bölük ve Gaziantep Milletvekili Ali Şahin komisyonun ertelenmesine ilişkin önerge verdiler. Oylaması yapılan önerge kabul edildi ve komisyon toplantısı ertelendi. NATO'nun yeni üye kabul etmesi birçok aşamadan oluşan teknik ve yasal süreçlerin ardından mümkün oluyor. Bir ülkenin NATO üyesi olabilmesi için her şeyden önce mevcut 30 müttefik ülkenin hepsinin birden üyeliğe onay vermesi şartı bulunuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.